Göcek Tüneli'ndeyiz. Evet, motosikletin bir avantajından daha faydalanacağız. Arabalara 15-20 TL alınırken motora 6 TL alacaklar. Ama sıcaktan piştim ya. Giydim bütün kıyafetleri, ekipmanları. Nereye gidiyoruz? Fethiye'ye gidiyoruz. Babadağ zirveye çıkacağız. 1966 metreye tırmanış yapacağız. Şimdi yanıyoruz, yukarıda donacağız. Haydi bakalım. Altımızda 400 cc'lik motor var ama yine de insanların dikkatini çekiyoruz bir şekilde. Oh be! Serinledim vallahi ya. Şu tüneli seviyorum. Oh, S S S S, biraz daha S. Şöyle montun altından gir. Oh, şöyle koltuk altında kaldırayım. Oh. Tamam, ben bu serinlikle giderim Fethiye'ye kadar. Aha! Şimdi benim eski motorum olsaydı nörotoksini ve Honda NC750 bu yolda 160-170 gidiyor olacaktım. Ama bu motor gitmiyor ya. Hem gitmiyor hem de sıkıntı var. Şöyle 3. 4. 5. viteslerde şöyle bir sıkıntı var. Bak. Şu an motorun sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Motor nasıl bağırıyor? Bak sanki redline yapıyormuşum gibi motor bayağı bağırıyor. Ve bu 3 viteste de var bu sorun. Motor çekmiyor. Hızı düşürdük, motor yetmiyor. Şu motorun bir bakımını yaptırayım da. Daha bakım zamanı da gelmedi. Kaçta? Motor 18.700'de. Ben tam 15.600 civarındayken bakım yaptırdım. Her şeyini değiştirdim. Şuna bir Putoline yağ koyayım. 15.50. Sport, bakalım bir fark yaratacak mı? Manzarayı göstermek istedim. Harika bir manzara var. Dağlar, deniz, yeşillik. Gördünüz mü? Tamam. O zaman şimdi kapatıyorum. Çünkü müzik dinliyorum. Az önce niye virajı alamadım söyleyeyim. Çünkü motor yine redline'e girer gibi oldu. Ya işte O dikkatimi dağıttı. Ama tabii ki panik yapmadı. Soğukkanlılığımla hemen yarım debriyaj fren yaptım ve arka fren yaptım ve motoru hafif yatırdım. Çalışıyorum lan. Dur iki kaskı çıkarayım, öldüm.
Ambulans geçti de. Oğlum sana ne olmuş?
Kilit mi kapandı lan, ne oldu?
Kilidi mi var bunun? Dur şunu aşağı doğru yaptım mı?
<laughs>
Lan? Ha, lan kilidi varmış ya.
Ah, nefes alıyorum. Nefes alıyorum. <laughs> Ya o ne trafik arkadaş ya. Lan geç geç, ağzına sıçayım, kırmızı yine yandı yine ya.
Boşa bakmıyor, geç.
İkinci kez kırmızıdan geçtim. Birine ambulansa yol verdik. Dayı yürü işte ya. Oo, şuna bak lan.
Atlayalım mı? Ha?
Kanka ben korkarım be.
Kanka kaskını, ekipmanını al, atla.
Ben korkarım lan.
Ben de korkarım da. Kanka düz düz. Buradan mı?
500 metre sonra sola dönün.
Dur bir resim alacağım.
Kanka kötü çekiyor.
Buraya daha önce de geldim.
Oha. Yeni gördüm lan.
Oo, kaya mezarları.
Bu ne? Allah Allah.
Çok meşhurdur burada.
Gördüm lan.
Şimdi müziği niye kapattım? Bir iki kelam eden konuşam. Tam yarım saattir A101'de dolanıyoruz. Bir oraya bir buraya, ne alsak? 7 gün Blue mu alsak? Karışık meyve suyu mu? Aç bitir salam mı alsak? Aç ye salam al. Aç ye salam mı? Derken en son çiğ köfte aldık. 2 tane çiğ köfte aldık. 2 tane ekmek aldık. İşte 7 gün aldık. Meyve su aldık falan derken ne yapacağız? Ekmek arası çiğ köfte yapacağız. <laughs> Evet, öyle bir saçmalık yapacağız. Ya dayı geç ya. Altında 50 cc ile 100 cc midir nedir? Bir artistik peşindesin, anlayamadım. Tırmanış yoluna girdik. Geliyoruz ama bakalım, ben yolu çok beğenmedim. Çünkü çok fazla araç gelip gidiyor. O hoşuma gitmedi.
Müziğin sesini kıstım ama umarım gelmiyordur. Çünkü telif yerim. <laughs> Ya şu an manzara çok güzel gözüküyor ama güneş vizörü kapalı. Açayım bakayım nasıl gözükecek. Yani kapalı olunca çok efsane gözüküyor. Açık olunca da güzel tabii ki ama kapalı olduğu kadar ki güzel değil. Şöyle söyleyeyim. Siyah filigran uygulandığını düşünün. Onun gibi gözüküyor. Ya çok da gaza basmak istemiyorum burada. Çok fazla araç geçiyor. Şimdi durduk yere başımıza bela almayalım. Şimdi buradakilerin çoğu İstanbul şoförü gibi değil. Acemiler. Ha, çukur var. Ne güzel ya. İstanbul'da olsam var ya, hafta sonu işten çıktığımda nereye gideceğimi bilemezdim. Muhtemelen hiçbir yere gidemezdim. Çünkü gideceğim yer her yer uzak evime. Ciddi anlamda uzak. En yakın yer Belgrad Ormanı'ydı. O da 45 kilometre. Yani Belgrad'a sürekli gittiğim için daha da gitmek istemiyordum. Şile'ye gitmeye kalksam 90 kilometre yol gideceğim. Ama burada 90 kilometreye var ya, ooo, nereleri nerelere gezersin. Ha düşünün yani, Fethiye 45 kilometre, Babadağ 66 kilometre. Ama sürdüğün yol güzel yani. <laughs> Arkadaş korktu. <laughs> Düşeceğiz sandı. Yani yol güzel, yeşilliklerin arasında sürüyorsun. İstanbul'da nereye ki? İstanbul'da trafiğin içerisindesin ya da asfaltta sürüyorsun. Yani bir esprisi yok. Efendim? No.
Oğlum adam benzin diyor. Aa, telefon bu.
Ha?
Bak gitti. Ne oluyor lan?
İşte İngilizcenin zayıflığı. <laughs> Ben Babadağ diyorum, okey dedi. Meğer benzin diyormuş. Ya yakıt almadan bu yola sen nasıl gidiyorsun aracınla? Zengin adamsın, al yakıtını ya, sana koyar mı ya? Yabancı insansın. Ver euronu dolarını neyse.
<laughs>
Koyun sandım lan. Keçi sandım. Aa!
Durdu durdu sonra koşmaya başladı.
Lan ben görmedim, telefondaydım.
Vallahi. <laughs>
Allah ne yapmasın benim koyun.
Dayı yavaş gel lan. Uçurumdan mı gideyim? Şerefsiz. Yokmuşum gibi basıyor ya.
Sağ tarafa bak.
Oo. Dolunay'ı da gördük. Ne oldu lan, buraya asfalt gelmiş.
Ne? Sağ yap. Sağ yap.
Görüyorum görüyorum. <laughs> Evet, ufaktan bir serinleme hissediyoruz. Kaç kilometre kalmış? 9 kilometre. Her 300 metrede bir sıcaklık 1 derece düşer diye biliyorum.
Buraya nasıl yapamam?
Adamlar üşenmemiş, buraya asfalt yapmışlar ya. Ben asfalt sevmiyorum. Bana arazi lazım, toprak lazım, çakıl lazım. Offroad yapmam lazım. Manzara mükemmel yalnız. Bak ortada dolunay, ağaçlar falan mük. Yolda toprak olsaydı efsane bir şey olurdu. Motorcular selamlaştı. Evet. Biraz fotoğraf çekildik. Aga. Aga. Manzarayı kes ya. Dehşetül vahşet. Ops. Bakar mısın? Hangi dağın ardındasın sevdiğim? Oy. Oy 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 oy. Sürekli tabela var ya, ne yazıyor şurada? Orman ihbar hattı bilmem ne cart curt. Üşüdüm.
Benim sizi geçmem lazım ya. Nasıl yapacağız? Yol vereceğim mi bana? La motor <laughs> tıkandı. Buraya kadar geliyoruz. Bundan sonrası yukarıda yasak. O araba nasıl gitti lan?
Dönmesi için.
Ha.
Ya dönebilirsin.
Tamam. Bundan sonrası yürüyeceğiz. Aa, teleferik orada.
Eferiniz.
Biraz bir şeyler atıştırak sonrasına bakarız.
Ben açıyorum o zaman. Ha, yıkamadın mı? Yok. Kavun, MD40, salam. Sen niye hiçbir bok beceremiyorsun? Kanka çiğ köfteyi de doğradın. Bu senin. Oo. Oğlum. Dur dur dur. Ya yiyeyim bari diyeceğim de. Güzel kokuyor lan. Lavaşlı ekmek arası. Karıncalara ekmek çıkardı kanka işte, ne olsun. Lan bu ekmek de boş mu geldi bana?
Aracın çıkması yasak. O yüzden çıkamıyoruz. Şu manzara bir fotoğrafını çekeyim. Biz de önce yiyelim dedik, sonra çıkak dedik. Acıkmıştık. <clears throat> Bira değil. Kavunlu çilekli ice tea midir, fuice tea midir nedir? Ama bira tadı var. Mükemmel ötesi. Ne yapıyoruz? Ekmek arası çiğ köfte. Evet. Bence mük. Yani henüz yemedim ama çiğ köftesi güzel. Biz biraz böyle keyiflenelim. Enerjimizi alalım. Ondan sonra biraz teleferiğe yürüyeceğiz. Teleferik orada. Sonrasında yürürüz ya yukarı doğru. 1-1,5 kilometre kadar yürürüz. Şehrin ışıkları, deniz. Şurası neresi bilmiyorum, orası neresi bilmiyorum. Şurası Fethiye herhalde de. Şurada bir yayla var bakın. Görüyor musunuz? Düpdüz bir alan. Futbol sahası gibi çok mükemmel gözüküyor. Ben bir gün gideceğim bak, yolu da orada. Şu aşağıda bir yerden gidiyorsun ama o yolu bulacağım bir dahaki seferine. O yaylaya çıkacağım ve orada kamp yapacağım. Harika bir yere benziyor. Şurada dağ var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama tepesi karlı sanırım. Bayağı görkemliydi o. Ama Fethiye o tarafta, bu taraf neresi bilmiyorum. Neyse, şu teleferik sırası burası. Oldukça kalabalık.
Yani burada sıra beklenmez.
Çekim yapacak.
Ben şurada bir çekilelim. Çekildiniz mi? Yo, biz hemen çekilip çıkacağız. Yo dedim ama.
Öyle yapmıyor kanka. Bu da buna bak. Cici, cici.
Vay be, manzaraya bak sen.
Fethiye.
Bak.
Yolcusu.
<clears throat> Şurası Bakırköy.
Şura bizim köy kanka. Buralar önceden dutluktu.
<laughs> Şu an 1707 metredeyiz. 1963 metre tam şu zirvesi oluyor orada, bayrağın olduğu yer. Oraya da yürümek istemedik. Çok dik, çok yokuş. Yaklaşık 1.8 kilometre gitmemiz gerekiyor. Ama oraya da gitmek istemedik. Motorsuz. Ellerimize kasklarla yürümek istemedik. Helal lan sana. Çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum.
Ben vizörü kapatamayacağım.
<laughs> Kapat, bir şey görme. <laughs>
Ananı.
Evet, bizim kara yılan burada.
Düşünsene bir geliyormuşuz yok.
Yuvarlana yuvarlana gideriz, ne olacak? Bayırı zor çıktık da
Oğlum kimse kalmamış lan.
bir tane araç var orada. Şimdi bizim dolunayı açalım. Dolunayı ooo. Sonra sisi ooo. Sonra uzunu açıyoruz.
Kanka bir tanesi.
Oo.
Biri daha iyi izlememizi saracak.
Haydi.
Yavaş. İçeriden çıktık ya.
Gidelim.
Gidek mi? Yavaş ineceğim değil mi?
<laughs> Yavaş ineceğim, gel.
Yemin mi?
Evet.
Yemin mi? Evet.
Dur dur, şu navigasyonu açayım da virajları göreyim. Kapkaranlık zaten, hiçbir şey gözükmüyor. Normal farı mı?
Ha.
Bir dakika.
Yok. Far yok.
Hangi far yok?
Orta göbekteki far yok.
Çalışmıyor mu?
Ha.
Şaka ediyorsun.
Selektör at. Selektör var.
Tam selektör farı o.
Buna Normal far aç.
Şu an far açık.
Far yok.
Neyse artık motoru yaptırmaya gittiğimde bakarız.
Şu an tek aydınlatan şu.
Allah Allah.
Şey yok. Far yok.
Çekil bakayım. Yine mi yok?
Siste yok.
Garip.
Şey var. Gündüz aydınlatması var.
Navigasyona bak.
Sisi ver.
Açık.
Açık mı?
Hepsi açık. Az önce gündüz farı çalışmıyordu. Motor kontak açıkken, motor kapalıyken. Korktum. Neyse ki mavi sis ve beyaz sis aydınlatmaları vardı. Onlar çalışıyordu ama selektör de çalışıyordu. Neyse dedim, yarın yaptırırım dedim. Bir tamirci bulup. Motoru çalıştırdım. Far da çalıştı. Yani ama korktum. <laughs> Yalnız esiyor rüzgar, soğuk. Yani güzel yer, keyifli. Orada hatta restorantın orada uzanmak, yıldızlara bakmak, müzik dinlemek bambaşka güzel. Direkt bir insan uykusuna getiriyor böyle. Çok huzur dolu. Çok sessiz, sakin. Sadece çok hafif kafenin slow motion bir müziğini duyuyorsunuz. Yani güzel. Gündüz vakti gelmeyin ama. Gün batımına doğru gelin. Günü batırın. Yıldızları seyredin. Oturun bir saat, 1,5 saat sonra gidin. Ya paranız varsa için abi işte. Ne diyeyim? Alın için. Artık ne içiyorsanız. Bir daha gelmeyeceğiz dünyaya. Yaşayın hayat. İstediğiniz gibi yaşayın. Biz fakir fukara geldik. Ekmek arası çiğ köfte yaptık. A101'den aldık bir şeyler, yedik içtik. Olsun. Yine de keyif yaptık yani. Montu vereyim mi?
Gerek yok.
Ey tamam. Akşam şehrin ışıkları da baya bir güzel gözüküyor ya. Onun videosunu, fotoğrafını falan çektim. Çok hoşuma gitti. Normalde sevmem o tarz şeyleri ama gerçekten çok hoşuma gitti. Çok büyüleyici gözüküyor.
Ya buraya her araçla gelebilirsiniz bu arada. Bugün bir arkadaşım sormuştu. İş arkadaşım. Benim arabayla gelebilir miyim? Yol nasıl? Bir video çeker misin vesaire diye. Yol böyle. Full asfalt. Şu tabelayı insan sandım. Yol işte böyle asfalt, kaldırım, taş. Gelebilir. Sıkıntı yok. Ha, bazı yerler çok yokuş. Araç biraz zorlanabilir ama çıkar. Buralar bayağı tenha, bayağı ıssız. Yani şimdi çok fazla tabela var. Avlanmak yasaktır bilmem ne falan denildiğine göre herhalde burada çok fazla hayvan popülasyonu var. Az önce şey yoldan geçtim, böyle çok uçurum olmayan yollardan geçtim. İnsanın aklına geliyor böyle, acaba sağdan hayvan fırlar mı falan diye böyle korkabiliyorum. Aklıma gelebiliyor. Daha önce yaşadıklarımdan, gördüklerimden dolayı bazen öyle bir tedirginliğe düşüyorum. Ama yapacak bir şey var mı? Yok. Yani ne yapabilirim ki? Evet, o asfalt yoldan çıktık. Taşlı yoldan çıktık daha doğrusu. Normal asfalt yola geldik. Orada bir araç. Muhtemelen bu araç yolda kaldı. Çünkü gelirken de buradaydı. Yolda kalmış olabilir. Ya bana ne yaptı? Ormana ceset mi taşıdı? Ne yaptı? Birini mi gömüyor? Onu bilemeyiz. Bilemeyiz yani. Her şey olabilir. Bak işte bu yol daha güzel. Daha tehlikeli, daha güzel. Daha karanlık, daha güzel. Uf, şuradan var ya direkt hayvan çıkar. Temiz yolda, taşlı asfalt yolda gaza basmıyorum. Gidiyorum böyle bozuk yolda gaza basmaya çalışıyorum. Biz de böyle deliyiz. Of, karanlığı gördünüz mü az önceki? <laughs> Yani burada ben karanlıkta kalmak istemem. Eminim kimse kalmak istemez. Yani şurada motorun kontağını bir kapatsam. Hatta kapatayım. Kapatayım. Şu virajı döneyim. Kontak. Ama yok, burada kapatmam. Şuraya bir geçelim. Burası tehlikeli. Buralarda yabani hayvan çıkabilir direkt.
Ya direkt kapkaranlık olacak. Hiçbir şey gözükmeyecek. Oradan araç değil motor geliyormuş. Sen o aydınlatmayla nasıl gidiyorsun lan? Ufacık bir farı var. Geliyor. Gidiyor. Evet, kapandı orası. Tesis kapandı artık. Yine keskin viraj. Ya şöyle virajlarda motoru yatıracağım diye bir tırsıyorum ya. Ama güzel indim. O virajda güzel indim yani şimdi. Çok güzel indim be. Burada da aynısı var. İşte navigasyonun faydaları bu. Bak. Virajın nasıl olduğunu kestirebiliyorsun. Şuradan tam debriyajla ineyim. Evet. Kez tam debriyaj yaptık. Abi şuraya bak, ormana ya. Felaket, felaket. Benim aklım o yaylada kaldı. Yani kamp için olmasa bile günübirlik gitmek istiyorum o yaylaya. Kamp için bayağı riskli olur ya orası. Çok fazla riskli olur hem de. Komple ormanla dört tarafı her yer orman yani.
Çevrili.
Ve zirvedesin. Buralarda kurt murt var mı bilmiyorum ama eğer kurt popülasyonu varsa muhakkak orada da vardır. 30-40 saniye önceye kadar video kapalıydı da kamera. Ben görmedim ama arkadaşım Orçun görmüş bir tane domuz tek. Kocamandı diyor. Hayvan gibi bir şeydi diyor. <laughs> Ben görmedim. Ben yola bakıyordum. İyi ki de yavaş gidiyormuşum. Hani bir an olsun çarpabilirdik herhalde. Ne?
Orada ne var?
Deniz feneri.
Deniz feneri değildir oğlum bu.
Bilmiyorum.
Orada deniz yok.
Ölü deniz var.
Yo, yaşıyor.
<laughs> 53 kilometrelik yolumuz kaldı.
O kadar yavaş indim ki orayı. Sanki 30 kilometre 40 kilometre inmişim gibi geldi. Kaç kilometre indik? 15 kilometre kadar indik. İyi de siz açmışsınız farları, ben hiçbir şey görmüyorum. Ne yapacağız? Azıcık hızlı gideceğiz. Ulan harbi hiçbir şey görmüyorum ya. Ay farınıza tükürem. Buraya geldik, yine hiçbir şey gözükmüyor. Şu ana yola çıksak da bir rahatlasam. Bugünlük video bu kadar olsun. Kapatayım artık ya. Müzik dinleyeceğim. Müzik de güzel oluyor. Haydi hoşça kalın. Kapattım videoyu.